Ben.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız.
Bot Çınar.
Ya Alperen.
Bot.
Sen.
Bot.
Hocam video çekiyorum ya.
Ne yapayım oğlum, ben mi dedim çek diye.
Video baskı yapılıyor arkadaşlar. <laughs> Video baskı, video baskı.
Video bas, video bas. Çınar bot, Çınar bot, Çınar bot.
Ya arkadaşlar video baskı yapıyor. Hemen Brawl Stars'a geçelim.
Abim bak benim hesap gitti ama. Benim hesap gitmeseydi ben de 47 karakter. 47 Arap'ta tarafta bir sürü Çınar'da Arap tarafta bir. Arap.
Yanımda Arel ve Alperen var. Arel bilmiyorsunuz. Arel kendi tanıt.
Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey.
Utanıyor.
Utanma kardeşim benim ya. Utanmanın yolu utanmadır.
Gizemli star hediyesi var.
Hani
Gizemli star hediyesi gelmiş.
ama bu nasıl geldi? Sana mı geldi, bana gelmiş mi?
Evet.
Arap dur oldu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gizemli star hediyesi açacağım. Hiç bilmiyorum. Bismillah. Kaç kaşeye bak.
Simge çıkar.
Arkadaşlar çok şanslıyım.
O sırada bana gelmemiştir ama ya.
Gelmiştir, gelmiş. Gelmiş. Bugün aşamalı ben gümüş olmuşum. Altına geri çıkacağım.
Bak geldi. Bak gelmedi. Bak gelmedi.
Dükkanda yok mu? Arkadaşlar knockout tabii ki de gelecek. Karakter var, uğraşıyor. Like atmayı unutmayın. Çok beklentim yok ama 75 like gelirse sevinirim.
75 like. 47 Arap'ta tarafta bir
Olurum yani. Arkadaşlar turnuvada PUBG turnuvasında ban yedim.
Ne yaptın?
Kazandık.
Ha, kıymet geldi.
Gümüş 2 olacağız arkadaşlar bugün.
Hani nerede?
Bu maçta gidip gümüş 2 olalım.
Ben burada bu sefer.
Geleceğiz.
Ne geliyor yanıma? Ne?
Arkadaşlar 8'likleri yükseltebiliyorum.
Ne neredesin? Ha, şimdi. Yok, burada mı, tamam mı? Ben de sen yanına. Çıkayalım, çıkayalım. Devam et, devam et. Devam et.
Dursun arkadaşlar. Buraya gidiyoruz.
Brocktars'a geliyoruz. Brocktar. Aa!
Alan.
Hadi gel buraya gidelim. Nereye? Ben seni takip ediyorum. Senin araban
Arkadaşlar. Hemen yüzümüzü göstermemiz olmaz.
Hadi ben arabadan. Alperen ben kapımı açtım. Bir arabadan indim. Çık bir in bir arabadan. Ben kapımı açacağım. Lan benim nasıl oldu?
Çok kötü arkadaşlar. Evet.
Sen arabaya ne oldu? Benim arabaya bak ne oldu?
Arkadaşlar bu kadardı. Gümüş ikimiz olduk.
Şimdi sen öyle yanıma bin. Ha? Hadi gezelim. Lan ben sana binmedim.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.